Çakabey koşusuna katılacak olan dört ve daha yukarı yaşlı A grubu Arap atları piste çıktılar ve yarışın başlayacağı bin altı yüz metre start gerisinde yavaş yavaş toplanıyorlar. Bu koşuya bir numaralı Dinçer Bey, Jokey Tınay Adışen'le, iki numaralı İlter bir, Jokey Yemen Tunç'la, üç numaralı Kartal Bey, Jokey Engin Yalçın'la, dört numaralı Sarar, Jokey Ziya Mutlu ile, beş numaralı Bamka üç, Jokey Ahmet Atçı ile, altı numaralı Yavuzhan, Jokey Akın Özdeniz'le ve yedi numaralı Ceylan Can, Aprante İsmail Gülbudak'la bu koşuya katılıyorlar. Ve o da start içindeki yerini aldı. Start verildi ve koşu başladı. altı numaralı Yavuzhan rakiplerinden iki boy sonra yarışa geç başlıyor. altı numaralı Yavuzhan ikinciliğe sarkıyor. Hemen içinde Dinçer Bey. Dinçer Bey'in dışında Kartal Bey son altı yüz geçiliyor. Sarar önde bir boyluk liderliğini koruyor. Dış kulvardan Yavuzhan atak yapıyor. En iç kulvardan Dinçer Bey atak yapıyor. Son dört yüz geçiliyor. Orta kulvarda Sarar, dış kulvarda Yavuzhan ve Dinçer Bey arasında birincilik mücadelesi var. Son dört yüz geçiliyor. Dış kulvarda Yavuzhan şimdi atak yaparak koşunun liderliğini almaya çalışıyor. Burada başarıyor iç kulvardan Sarar da bu mücadeleyi bırakmıyor. Son iki yüz geçiliyor. Yavuzhan yarım boy, hatta bir boyluk liderliğini koruyor. Dış kulvara Sarar tekrar kayıyor. Evet, Yavuzhan bir boyluk liderliğini koruyor. Dış kulvardan tekrar Sarar geliyor. Yavuzhan liderliğini koruyor. Dış kulvardan Sarar atak yapıyor. Bir boy kadar Yavuzhan lider ve koşuyu da altı numaralı Yavuzhan kazanıyor. dört numaralı Sarar ikinci. üç numaralı Kartal Bey üçüncü. bir numaralı Dinçer Bey dördüncü olarak bu yarışı tamamlıyorlar. Koşuyu altı numaralı Yavuzhan kazanırken dört numaralı Sarar bu mücadeleden ikinci, üç numaralı Kartal Bey üçüncü ve bir numaralı Dinçer Bey dördüncü olarak tamamlıyorlar sayın yarışseverler.